Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şimdi bugün birazcık çıktım. Annemlerin bugün günü vardı. Ben de dedim ki birazcık oraya gideyim. Selda abla da olacak. Bugün artık son gün, son toplantıları sanırım. Ee, yazın pek yapmıyorlar zaten. Yaz ortası şu an ama kışın tekrardan başlıyorlar. Yine dönüyorlar böyle. on on beş kişi varlar. Ee, akraba günü gibi yapıyorlar böyle. Şimdi ben de birazcık oraya gideyim dedim. Evden çıktım. Çok sıcak, saçlarımı o yüzden topladım. Başta salmıştım. Ama yok, dayanılacak gibi değil. O yüzden yine böyle topladım. Zaten bana yakın oturuyor Selda abla da böyle. Terliklerle falan çıktım gidiyorum yani arkadaşlar. Çantamı da değiştirmeye çok üşendim. O yüzden böyle sırt çantamla gitmiş bulunuyorum. Orada yine çekebilirsem çekeceğim sizlere.
Erbil abla zayıf.
Hello gün ekibi. Kameramla geldim. Yağmurla geldim. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Evet, yağmur çiliyordu. Vallahi şimdi yağmur yağıyordu. Evet, bizim havalar Fatma abla. Evet, başladı. Selda abla şöyle patates salatası yapmış ve pişi yapmış.
Alo.
Bakın burada pişileri. Selda abla şöyle bir de sarma tatlısı. Neydi? Sultan sarması tatlısı yapmış. Benim vloglarımda hatırlarsınız belki. Ben bir kere saramamıştım bunu ya. Sen de saramamışsın değil mi?
Evet, ben de saramadım.
Ama tadı çok lezzetli olmuş.
Evet, tadı lezzetli.
Bu şekilde rulo yapabildik yani.
Ama bir dahaki yaptığımda şöyle yapacağım.
Nasıl?
Pudingini daha koyu yapmam gerekiyor muhtemelen.
Bence yine iyi olmuş. Benimki daha sıvışıktı.
Muhtemelen öyle geldi bana.
He.
Bir dahakini daha koyu yapacağım ki sarılsın.
Evet. Evet. Bir de şey, bunu ben görüyorum çok rahatça böyle eliyle sarıyorlar ya.
Evet, ama ben beceremiyorum işte.
Evet, bana arkadaşım şey demişti. Sen demişti Hindistan cevizini az koymuşsun.
Ben çok koydum.
Bence de sen çok koymuşsun. Bana, ben az koymuştum.
İki su bardağı diyor ölçüde.
Doğru.
İki su bardağı ko- koydum.
Bu zor ama bu tatlı bence herkes yapamaz.
Sarması zor. Yoksa her şeyi çok kolay.
Sarması çok zor. Evet ama çok güzel olmuş tadı. Yine çok beğendim. Pişilerin de harika olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Ben eve geldim arkadaşlar. Bayağı bir durdum, oturdum. Çünkü orada yemiştik ya pişiyi. O yüzden karnım toktu. Ama durup durup canım böyle fesleğenli, domates soslu ve sarımsaklı yoğurtlu bir makarna çekti. O yüzden böyle makarna yaptım. Şöyle bayağı da olmuş. Demleme usulü yaptım. Çok güzel oldu. İlk defa böyle yaptım ama bundan sonra büyük ihtimalle demleme usulü yaparım arkadaşlar. Şöyle yanında da kola içeceğim. Balkonda serinlemiş birazcık. Hava esmeye başlamıştı. Balkonda yiyeceğim o yüzden şimdi. Bana afiyet olsun.
Ne yapıyorsun yine?
Aa aşkım videoda mısın? Vallahi ben yine bir işlere kalkıştım arkadaşlar.
Hı hı.
Yine mutfaktan çıkamıyorum. Sabahtan çamaşır makinesi bozuldu bizim. İyice gitti. Tamirciyi aradık. Ondan sonra tamirciyi bekliyoruz şimdi. Saat iki buçuğa geliyor neredeyse. Ben de bu sırada hemen gittim banyomu temizledim. Güzelce ovaladım her yeri. Buraları da temizledim. Aşkım şimdi temizlediğimin üstüne bak, yine mor lahana turşusu yapıyorum sana. Güzel olmuş değil mi?
Hmm, çok severim.
Çok güzel. Bu sefer gittikçe profesyonelleşiyorum herhalde. İncecik incecik doğradım.
Çok ince doğramışsın evet.
Evet. Ondan sonra bugün tavuk dünyası yapacağım. Sana tavuk çıkarttım.
Dedim ki beni dedim e, Ikea'ya götür. Yemek istemeyeceğim dedim. Söz dedim, masraflı olmayacağım dedim. Maç varmış.
İşlerimiz var bugün. Maç var. Servis gelecek.
Maç var.
Bir sürü iş var.
Evet, bakalım serviste kaç para isteyecek aşkım. Vallahi yandık.
Bilmiyorum, bakacakmış yapabilirse.
İnşallah çok tutmaz da yaptırabiliriz yani. Çünkü yeni almaya kalkarsak yirmi otuz bin liradan aşağı değil şu an.
yirmi yirmi beş arası vardır makineler.
Var evet, robot süpürge istiyoruz. Kamera almak istiyorum. Görüntüm iyice kötü artık, onun da farkındayım. Yani iPhone on bir ile çekiyorum ama bilmiyorum, görüntü hoşuma gitmemeye başladı. Kamerada da gözüm var aşkım. Samet de diyor kamera alacağına diyor <laughs> telefonunu yükselt. Bilmiyorum yani, var oğlu var, bir sürü eksik var.
Hepsini yapacağım mı o lahana?
Hepsini yapıyorum aşkım. Zaten tuzlu ovuyorum ya, bunu azalıyor.
Hmm.
O sevdiğimiz renge dönüşüyor. Fuşya rengine dönüşüyor.
Biraz bekle, bekliyor değil mi öyle olması için?
Tabii birazcık bekliyor. Sirke katıyorsun içine, limon tuzu katıyorsun. Öyleydi galiba. Kendi videomdan bakacağım tarifine de.
<laughs>
<laughs> Latte nerede? Ha, şunun yatışını çeker misin?
İyi, var mı başka diyeceğim bir şey?
Latte'yi göster bak.
Söyle.
Latte şurada bak. Ütü yapmıştım ya ben.
Nerede o?
Ütüyü buraya getirdim.
Oo, latte sıcaktan mahvolmuş burada.
<laughs> Evet ya.
Onu. Ne yapıyorsun? Devam ki mi?
Devam ediyorum şimdi böyle incecik incecik. Tavuk dünyasını yapmak için şöyle tavuklarımı güzelce doğradım arkadaşlar. İçerisine iki diş sarımsak rendeledim. Şimdi de yağını, sirkesini, tuzunu katıp ondan sonra marine ettireceğim bunları güzelce. Yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Bir, iki, şöyle de üç. Yemek kaşığı da sirke. Şöyle bir tatlı kaşığı kekik. Ben birazcık daha fazla koyuyorum. Çünkü adı üstünde kekiklim. Tuzumu da yine göz kararı ilave edeyim şöyle. Biraz çok mu koydum acaba? Ve karabiber. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım ve streç film takıp dolaba koyacağım. Pişireceğim zaman da kaşar ve kremasını ekleyip o şekilde güzel bir tarif oluyor. Daha önce de videolarını çekmiştim sizlere ama yine şöyle kısaca bir tarif vereyim istedim. Günün menüsünde bugün tavuk var. Tavuklarımı attım dolaba. Şimdi geldim. Mor lahanalarım güzelce suları süzülmüş arkadaşlar. Eldivenimi elime geçirdim. Tuzumu attım. Bir güzel şimdi bunu tuzuyla ovacağım. Bugün pek bir hamaratım. Yani bilmiyorum, bazen böyle mutfağa girdiğim zaman bir sürü şey yapasım geliyor. Bazen de hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ama bugün güzel şeyler yapıyorum. Yani bunu mesela yapıyorum. Ondan sonra biz bayağı bir on beş yirmi gün falan yiyoruz. Güzel oluyor. Seviyoruz. Marul salatasının üstüne koyun. Havuçla yapın. Lezzetli oluyor yani. Biz seviyoruz. Şimdi güzelce tuzla ovayım.
Tek elimle de çekiyorum ya size. O yüzden biraz güç alamıyorum. Şimdi bunları ovayım. Sonra sirkesini, limonunu, limon tuzunu koyup kavanoza basarım arkadaşlar. Son halini size yine göstermiş olurum. Rengin güzelliğine ne diyorsunuz arkadaşlar? Turşum oldu. Güzelce karıştırdım. İçerisine yarım çay bardağı yine sirke attım. Bir buçuk limon attım. Samet'e diyorum ki inşallah çok ekşi olmaz. Bir tane de gene küp şeker attım. Kekremsiliğini alsın diye. Şu anda rengi bile yani süper oldu. Bence bu seferki daha güzel olacak. Sadece tek korkum her yaptığımda ekşisini çok mu atıyorum ama bu turşu diyor Samet de, yani ekşili olur diyor. O yüzden korkma diyor, yeriz diyor. <laughs> Tuzu da göz kararı attım zaten arkadaşlar. Burada da yine ben dedim ya size bugün mutfakta çok iş yapı- yapıyorum diye. Akşam için salata yapacağım. Onları da oraya sirkeli suya bastım. Bugün aşkım bol bol sirkeleniyoruz. Gitsin nazarlar. Değil mi? Sen ne yiyorsun orada be?
Hı hı.
Bak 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 kedi gibi. Ne yiyorsun?
Yoğurt yiyorum ben şimdi.
Hmm. <laughs> Cornflakes mi?
Ne yiyeyim ben?
<laughs> Diyette insan ne yer be?
Yani.
<laughs>
Karnıma bile gitmedi bak.
Gitmedi. Ben de çok acıktım. Yoğurtla mı yedin? Sütle mi?
Yoğurt da seviyorum ben.
Hmm, ben sütle seviyorum onları. Şimdi bunu kavanozlara artık daha fazla şey yapmayayım da böyle oynamayayım. Kavanozlara koyayım. Turşularımı hallettim arkadaşlar. Bir de eski videoma gittim ya. Eski videomda da yine bu tişört varmış üstünde turşu yaparken. Ben şok oldum ya. Geçen de de market alışverişinde de yine aynı. Aynı. Her ay aynı market alışverişinde de aynı tişörtü giymişim. Detaycılık beni öldürecek bir gün. Şöyle kavanozların etraflarını da yıkadım da şöyle iki tane çıktı. Bakın çok güzel oldular. Şimdi bunları hemen dolaba atıyorum ve diğer salatamı yapmaya geçiyorum. Karnım da acıktı ama hala tamirciyi bekliyoruz. Hala gelmedi. Ee, zaten tavuğu da hemen yapamam. Marine olmasını bekliyorum. Hatta o yaptığım tarifi bir gece önceden bile yapsanız daha da güzel oluyormuş. Ama ben tabii buzluktaydı benim tavuğum. O yüzden bir de tavuk yapacağımızı bilmiyordum bugün, belli değildi. Sabahtan çıkarttım. Anca birazcık donduk, hani donukları gittikten sonra yaptım ve şu an dolapta kaldırdım. Saat şu anda üç buçuk, beş buçuk gibi falan pişiririm. Dünden de biliyorsunuz makarnam vardı. Makarna yapmıştım ya, böyle domates soslu fesleğenli bir makarnamız var. Yanına salatamız var. Bugün böyle güzel bir akşam yemeği olacak yine. Yanında da kolamız var. Şu an birazcık acıktım ama ee, arkadaşlar yemek istemiyorum hiçbir şey. Çünkü tam elli dokuza düşüyorum. E, altmışa çıkıyor yani. Bir şey yediğim anda altmış kiloya çıkıyorum. Bilmiyorum. Belki böyle bir abur cubur atıştırırım ama o da içimi kesiyor. Öyle. Bakacağım bir şeyler. Şimdi salatamı yapayım. Bunları hemen dolaba kaldırıyorum. Servis geldi galiba arkadaşlar şimdi. Bakalım makinamız için karar ne olacak? Makinemiz gidiyor arkadaşlar.
Dolap nasıl?
Rulmanları bozulmuş.
Dolapta sıkıntı yok ya.
Yok değil mi sıkıntı?
Dolabı da daim yaptırmıştık yine
Sen bunun şeyini
Abi artık daha
aynı
değiştirmiştin.
konuşmaz.
arkadaşa.
Öyle yapacaksın zaten. Ben çeşmeyi kapattım, sen orayı sök.
Kartını değiştirmiştik bunu, hatırlıyorsun değil mi?
Hmm, hatırlıyorum hatırlıyorum abi. Öyle tanışmıştık ya zaten. Ha. Şu kapağı aç. Şu şekilde. Elini sok şuradan.
Latte sen gel bakalım.
Hayır. Ha.
Gel bakalım sen bebeğim.
Kapıyı açayım mı?
Sıcak.
Bak işte rulmanın şeyleri bak buraya akmış hep. Sen bunları çıkaramayacaksın abi.
Ya.
Şey mi, yağ mı akmış rulmanın?
Hmm.
Hmm. Eyvah latte makinemiz gitti. Hii, annem.
Aşkım bu makine bayağıdır bozuk ama ha.
Evet ya, biz bayağıdır yani ses çıkıyordu, ihmal ediyorduk arkadaşlar. Şu makinenin çıktığı yere bakar mısınız? Çamaşır makinesiz kaldım, oldu mu? Vallahi arkadaşlar yaptırılmayacak bir fiyat olsaydı yaptırmayacaktık ama sakın latte oraya basma sen. Orayı temizleyeceğiz şimdi. Ama e, ne kadar aşkım? dört iki yüz değil mi?
dört iki yüz.
Makine şu an dedi Bosch'un muadili hatta yani dedi.
Şey, makinen iyi dedi.
Makine iyi dedi. Bu makine
Tamir ettirebilirsin dedi. Yani biz şey düşündük. Nedir o?
evet çok pahalı tutarsa dedik.
Pahalı tutarsa hani makineyi de yaptırmayacaktık.
Yaptırmayacaktık. Yeni alırız diyorduk ama bu makine güzel bir makine dedi.
Ama yenileri de otuz bin lira diyor.
Şu an dedi bu dedi yirmi beş otuz bin lira zaten dedi. Şu an dedi Bosch yerine geçti dedi yani Hotpoint.
Hmm.
Ben inanamadım hatta Bosch kadar kaliteli olduğunu bilmiyordum. Çok adi sanıyordum Hotpoint'i ama e, yani sağ olsun gelen arkadaş da bizi tanıyor. Hani tambur değişecek.
Tamburu, tamburu değişecek.
Rulmanları arızalıymış. O yüzden hani ben dedi size dedi derim ki dedi yeni almayın bulamazsınız. <laughs> Surata bak. O yüzden makinemiz gitti arkadaşlar. Yani çok çabuk gelecekmiş. Bir iki güne gelecekmiş galiba. Pazartesi falan dedi elinizde olur dedi. Ben şimdi balkonu güzelce temizleyeyim. Bayağı kötü olmuş çünkü makinenin arkası. Başlayalım.
Evet. Şey yok.
Zor mu çıkıyor?
Hortum yok ya. O kötü.
Hortum yok. Biraz zor olacak. Maşrapa da var galiba banyoda. Ben de şu camı sileceğim arkadaşlar. Bunu da söktük. Güzelce her yeri temizleyeceğiz balkonun. Şöyle şunu getirdim. Deterjanlarım var.
Durum güncellemesi bildiriyorum arkadaşlar. Çiti yıkadım ben elimde. Şurada güzelce yıkadım. Buraları komple porçözledik. Samet'le birlikte böyle güzelce ovaladık. Hatta şu kalın fırçayla, sert fırçayla yaptık. Makine gidince burası ne güzel açıldı böyle. Makine burada olmasa o kadar güzel olur ki. Şu camı sildim. Şuraları komple yıkadım, köpürttüm. Her yeri sildim. Sadece bu mutfağın camı kaldı. O kal- kalacak şu an mecburen. Bununla ikisini ayrı bir gün yaparım. Ayrıyetten de şurası komple çamur arkadaşlar. Geçenlerde yangınlar oldu, fırtınalar çıktı ya aşkım. Herhalde oradan tozlar geldi geldi geldi.
Evet.
Ama şu an yeni gelmiş.
Onlar yeni gelmiş.
O kadar inanamadım ben. Samet'le kavga ediyoruz burada. Söylüyor diyorum ki o kadar değil diyorum.
Ben sana söyledim. Bak diyorum, bakmıyorsun.
<laughs> Kavga çığırış yapıyoruz.
Gör, gör diye diyorum yani. Biliyorum yani o normal değil o.
Normal değildi yani. Gerçekten enteresandı. Neyse tertemiz oldu bahaneyle dedik yani olmuş oldu. Çiti de yine taktık. Biz çünkü birinci katta oturduğumuz için yani aşağıdan da böyle oturuyoruz falan. Hani çok da gözükmesin balkon. Hem de seviyoruz böyle yeşil görünümünü değil mi aşkım?
Evet.
Oldu mu küçük klipslerle?
Hı hı. Üç tane.
Gitti aşkım makinem. Dağ gibi makinem gitti.
İnşallah güzel yapar ama.
İnşallah ama ne dedi çocuk? Sen dedi bir daha sesini tanıyamayacaksın abla dedi bunu dedi. Unut, unutmuşsundur sesini dedi yani. Daha tabii burası bitecek. Biraz burası bitti zaten, bir şey kalmadı gerçi. Bir kahve içeriz şimdi şurada. Burayı temizleyeceğim. E, yerleri falan sileceğim. Sandalyeler gidecek dışarıya. Balkonun ürünleri gidecek. Ha bir tane bunu da unutma be, ben bunu da yıkayayım şu rüzgar gülünü. Evet işimiz bitti arkadaşlar. Şuraları da güzelce sildim süpürdüm. Bizim mahalle hep gürültülü aşkım. Toz olmasın da bunu nerede olsun toz. Makine gidince bakın burası böyle kaldı. Deterjanları yine tabii ben buraya koydum. Bayağı da stok yapmışım ha. Ama ne kadar kötü ya. İşte burada olması. Deterjanlar ortada. Dolap yok. Makinenin yeri ama tertemiz oldu. Böyle hiç olmamış. Taşındığımızdan beri böyle olmamıştı. Bak aşkım bak öpüyor bak. Burada da yavrucaklar. Annem ya.
Isır kulağını.
<laughs> Bak birbirlerini öpüyorlar. Ben de bir kahve yaptım. Artık gerçekten çok yorulduk. Hiç hesapta yokken böyle bir iş çıktı başımıza. Ama iyi oldu bahaneyle. Çiti de yıkamış olduk.
Bugün ama çok farklı sesler çıkardı makine artık.
Balkonda.
Yani çok uçtu.
Bugün uçtu artık makine. Uçtu aşkım. Geçen annem geldi. De, annem dedi bu ne ya dedi. Artık komşuların da dikkatini çekiyordu. Şunda göz varmış. Bunu Samet'e vereyim de patlatsın aşkım. Yanacak bu latte. Ayağımın altında yanacak bir gün.
Sağ ol.
Buyur. Afiyet olsun. Evet. Artık bir kahvemi alayım. Tavukları da daha pişiremedim. Ama onlar da güzel marine oldu yani bu sayede.
Şöyle oturayım sizinle birazcık sohbet edeyim. Evet, şimdi geldim arkadaşlar sohbet etmeye sizinle birlikte. Şöyle kahvemi de yudumlarken bir de boğazım da kesik kesik oldu. Zaten banyoda ben kiloraklarla uğraştım. Sonra geldik burada porçözlerle yine Vim, e, ondan sonra Cif, yani hepsini kullandık. Sevgiyim diyor. <laughs> Öpüyor burnundan. Makinemiz gitti arkadaşlar. Zaten söylemiştim sizlere de. Ee, yani fiyat olarak uygun geldi. Yoksa yaptırmayı düşünmüyorduk. Ama dedik ki hazır bu evdeyiz. Yani şu anda. Bu evde de balkondan başka makineyi koyabilecek bir yer yok. Şu anda yeni bir makine almanın alemi yok. Cam balkon değil aşkım. Makine mahvolurdu yani burada yeni, yeni makine alsak.
Yani.
Bizi yine üç beş sene daha götürse bu makinemiz işimi görür. Hatta e, adam sordu yani abla memnun değil misin makinenden dedi. Niye dedi yaptırma taraftar değilsin dedi. Çünkü dedim hani bozulacak, tamire giden bir şey hayır etmiyor dedim. O yüzden yeni alma taraftarıydım. Ama şu anda yirmi beş otuz bin liralar vermek gerçekten akıl kârı değil. Şu anda beş bin lira bile bizi sarsacak. Bu ay artık böyle oldu. Biz bunu bekliyorduk zaten. Ya buzdolabından ya da e, işte çamaşır makinesinden bekliyorduk aşkım. Bu gürültüyü bek- gürültüden belliydi zaten olacağı bunun.
Evet.
Daha fazla ertelemedik. En azından dört bin lirayla dört bin iki yüz lirayla kurtulmuş olduk. Öyle diyeyim yani. Ben de yemeğime geçtim arkadaşlar. Kekiklim yapmaya başladım. Söyleyemiyorum. Kekiklim. Evet, bu var ya gerçekten muhteşem kekiklim ya. Ay şu geçen de makarnada yediğimiz tavuk bile yoktu içinde ya. Yanarım yanarım ona yanarım. Onu unutamıyorum. İçime oturdu o verdiğim para gerçekten de. Kendi yaptığın gibisi olmuyor. Bakar mısınız? Dünden de böyle güzel bir makarnam var. Onu zaten çekmiştim sizlere. Sarımsaklı yoğurt yapmıştım. Burada kremam var. Krema katacağım. Bir de şöyle kaşar doğradım. Rendelemedim. Biraz ağza gelsin istedim. Burada da salatam da hazır. Her şeyim hazır. Bugün çok hamaratız. Mutfakları da toparladık, temizledik. Balkonlar çıkmış oldu aradan. Evet, sizlere soframın son halini göstereyim arkadaşlar. Tavuğum muhteşem oldu. Mis mis koktu. Kremasını ve kaşarını da ekledikten sonra harika bir şey oldu. Bakın salatama laf edenler burada mısınız? Böyle salata mı olur diyordunuz ya, bugün soğan kattım, havuç kattım, marul kattım. Yani tam tamına bir salata yaptım. Salatalık koydum. Havuç rendeledim dediğim gibi. Şöyle harika oldu tavuk dünyası lezzetlerimiz. Yanına da böyle kolalarımızı koydum. Artık bizlere afiyet olsun. Bu arada artık kahve dünyası tabaklarım da bayağı bir eskimiş. Ben bunları alalı çok oldu. Daha eski evde almıştım. Ee, yani artık yenilemenin zamanı geldi. Makineye de atıyorum ya, siyah oldukları için böyle birazcık çizik çizik olmuş. Ee, ve şuralarında çatlaklar var. Çünkü bunlar Keramika'nın ürünleriydi. Yani böyle yine şu mat olanlardan arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Yani Samet'e buradan duyurulur. Yeni tabak alacağım büyük ihtimalle yine. Artık videomuzu da burada sonlandırıyorum. İnşallah severek izleyebileceğiniz güzel bir video olmuştur. Kendinize ve makinelerinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki vlogda yeniden görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.